Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kayra. Bugün sizlere yine UCN 2. bölümü çekeceğiz. Biliyorsunuz geçen bölüm ben sizden istekler istemiştim. İstek istemiştim bir konuşabilsem. Bir tane arkadaşımız da güzel bir challenge yazmış ama bayağı zor bir challenge. Bugün onu yapmaya çalışacağım. Eğer hızlıca onu bir denemede yaparsak burada challenge'dan bir zaten 2'yi de yapacağız. Ve artık sizin isteklerinizi de almaya devam edeceğim. Tabii ki de 3. 4. videoları da gelecek. Ayrıca bugün yine bir tane edit gelecek arkadaşlar. İki tane pardon. Arkadaşımız FNAF 1 ve FNAF 4 animatronikleriyle oyna demiş. Hepsini yeni yapacağım. Bunu Fall Guy biliyorsunuz FNAF 1'de vardı ama koysam diye kararlaştıramadım ama koyayım dedim. Bedava puan zaten bir işlevi yok. Arkadaşlar ben şöyle bir şey yapacağım. Biliyorsunuz normalde FNAF 4'te şey karakterler de var. Bunlar da var. Ama arkadaşlar ben o kadar beceriksiz bir insanım ki burada 2000 yazıyordu, ben 6000 yapayım diyorum ama buradakilerde de o kadar beceriksizim ki o yüzden arkadaşlar ben sadece ana oyunu yapsam bana kızar mı arkadaşım? Ya kanka istiyorsan vallahi kusura bakma çünkü o kadar beceriksizim ki FNAF 4 animasyonikleriyle. Ya bunda bile zorlanıyorum ben. Bir de Chica'ya bakacağız. Deadcoin'le kullanacağım arkadaşlar maalesef. Zaten Chica yani çok zor bir şey, dinlemen lazım mutfağı. O yüzden onu Deadcoin'le öldüreceğim. Bunlar zaten kolay. Başlayacağım. Ve bu arada Nightmare Halloween Edition'dı diye hatırlıyorum. Değil lan, Nightmare Halloween Edition. Aynen. Oyunda yoktu. Nightmare Fredbear vardı ama. Nightmare Fredbear var. Biliyoruz onu. Var mıydı lan Nightmare? Arkadaşlar ben yok, her şeyi unutmuşum. Ama yok diye hatırlıyorum. Bir böyle bir başlayacağız. Zaten FNAF 4'tekiler kolay. Sadece Nightmare boyunca para toplayacağız. Bir de Chica'yı öldürmek için de şey toplayacağız. Deadcoin toplamamız lazım. Şu anda ses bayağı açtım. Bakın şurada Fox şey. Tamam. Sıkıntı yok. Bak şu anda Foxy burada. Allah cezanı. Arkadaşlar ben bu Chica'yı koymasam olur mu ya? Seni çıkartacağım. Bir tane seni ekleyeceğim. Bir tane de Halloween Edition karakteri ekleyeceğim. Seni ekleyeceğim arkadaşlar. Çünkü Chica için o kadar beceriksizim ki neredeyse kimse yapamıyor bunu. Ama eğer onu çıkartırsak ki çok güzel olacak. Nightmare VB ile Nightmare'i ekleyeceğim. İki tane de özürden şey olsun. Halloween Edition kanka kusura bakma. Çünkü yoksa Chica çok zor bir karakter. O yüzden böyle yapacağım.
Burada Foxy var. Abi hayır ya. Kamera 5'te tutmayın kamerayı hiçbir zaman. Oo. Oo. Freddy Fazbear geldi. Allah dur. Tamam. Foxy çıkmaya hazırlanıyor. Ya Allah. Hemen uç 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 uç. Lan para topla. Abi acilen. Ya abi ya Bonnie'den jumpscare yemeseydik bu Bonnie'yi engelleyecektik ama aşırı zor. Bir daha gireceğiz. O zaman dur. Power-ups'lar yok ki. DD Repel alayım. Hemen kameraları gezeceğim. Hemen. Paralarımızı toplayacağız. Ya abi of. Ya ne kadar zor bir challenge bu ya. Aşırı zor. Nightmare Bebe çok sıkıntı yapıyor. Dur. Seni boş vereceğim. Jeko Chica'yı açacağım. Jeko Chica'yı. Oh şöyle rahat. Nightmare Bonnie'yi engelledikten sonra ya abi şaka gibi ya. Ne kadar zor bir challenge. Yapacağız abi, yapacağız. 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 Sinemasını engelledik.
Now I will tell you.
Gitti, tamam. Ya abicim. Tamam, engelledik. Engelledik. Engelledik, engelledik. Ya abi şimdi de Freddy Fazbear mi geldi ya? Ya ağzına tüküreceğim ya. Çok zor bir challenge ya. FNAF 3, FNAF yani Scrap animatronikler falan desen aşırı kolay olacak. Withered animatronikler desen falan aşırı kolay olacak ama şöyle bir taktik uygulamaya karar verdim. Allah dur. Tamam, ses geldi zannettim. Tamam. Lan bana Allah belanı vermesin seni. Çok sinirli. Of. Tamam, gitti. Lan nasıl? Tamam, aldım. Sana bakacağız. Seni kontrol edeceğim. Arada da şöyle Freddy Fazbear'e bakayım ki. Buraya gitti. Allah cezanı. Gitti gitti gitti.
Foxy'yi öldüreceğim. Maalesef. Ya bir sen bir sus ya. Sus başlayacağım sana şimdi ya. Öldürdüm o kardeşim. İkisi de öldü zaten. Maalesef kullanmak zorundaydım. Ben senin oyuncağını aldım. Ben senin oyuncağını aldım kardeşim. Bunun oyuncağını aldık zaten. Böyle bekleyebiliriz. Arada Freddy'ye bakacağız. Freddy daha yolda. Sonunda ya. Aşırı zor bir challenge. Dur bir. Şöyle duracağım birazcık. Enerji save'leyeceğim. Böyle birazcık kalsın. Dur şunu açayım da. 80'i çıkarsa kapatır, açarız. Şurada dakika 3'e gelelim. Tamam. Artık açmayacağım kamerayı doğru dürüst. Freddy'yi zaten engelledik. Bak şurada peluş oyuncaklar var. Görebiliyor musunuz? Bakın. Sağ tarafta şöyle şurada. Tam şuraya bakın abi. Tamam mı? Tam orada odaklansın. Tamam. Oo, kolaydı. Kolay oldu. Tamam. Arkadaşlar video kaç dakika oldu bir bakayım. Arkadaşlar daha video 11 dakika olmuş. Bir tane de 1 zaten 2'yi deneriz. Ondan sonra videoyu kapatırım. Ben shorts editlerini yapmaya başlarım. CapCut'tan yapıyorum bu arada. Size de öneririm. Güzel bir yer. Hadi bakalım. Zaten abi CapCut'u bilmeyen mi var? Gelmişsin burada insanlara öne... Evet, erken jumpscare. Tam o şekilde. Arkadaşlar bir de artık Sister Location'da gelecek arkadaşlar. Haberiniz olsun. Sister Location'a da bu kanalda oynayacağız. O Sister Location elimde var ama PlayStation'dan değil bilgisayardan arkadaşlar. PlayStation 280 lira. PC'den bir yerden indirdim artık, sormayın. Nereden indirdiğimi bile hatırlamıyorum. Hayır, Steam değil. Ya, Google'dan bir yerden indirdim ama virüssüz. Yani tarattım, virüs yok. Oynadım birazcık da. Ve arkadaşlar bu challenge'ı yaptık. Çok zorlu bir challenge'tı. Dur ben buradan bir çıkıp gireceğim. Çünkü intermesini hiç sevmiyorum. Tekrardan birlikteyiz arkadaşlar. Az önce neden kapattım? Çünkü ben orayı bakmak istemiyorum. Şimdi 1 saat 2'yi deneyeceğiz. Ondan sonra da videoyu kapatacağım. Hadi görüşürüz diyeceğim.
Sen hemen şöyle seni şuraya alalım. Gittin, tamam. Lefty'ye bakalım. Lefty daha yok. Hemen bir dead coin için para toplayalım. Tamam, sen oradasın. Tamam. Of. Bir de Golden Freddy korkutuyor abi. Hemen şöyle şunları toplayalım. Oh! Bazen Golden Freddy gitmiyor. Gidecek misin Freddy'cim? Tamam, gidelim. Tamam, şöyle birazcık durabiliriz. Hadi görüşürüz. Duct'a bakacağım. Duct'a. Duct çok önemli çünkü Duct. Freddy'cim sen daha geridesin. Boy Freddy'ye bakmayacağım. Freddy kamera sistemini alacağım. Tamam, gitti bu. Artık burayı takip edebiliriz. Gelecek misin? Gelsen artık.
Please deposit 5 coins. Thank you for depositing 5 coins.
Al kanka, attım 5 coins. Tamam, jumpscare yiyeceğim zannettim şeyden. Nightmare'dan. Al jumpscare ya. Daha tıklayamıyorum bile ona. Hemen. Tamam, gitti, açtım oraya. Nightmare gitti.
Please deposit 5. Thank you for depositing 5 coins.
Al kanka, leş coin. Boy Freddy'ye bakalım. Boy Freddy hareket etmedi. Oyunun güzel oyun ha. Derslerine de çalış. Ne oldu lan? Buraya gel, buraya gel, buraya gel. Alo, dakta kapatırım ben oradan. Hadi git, görüşürüz. Oh. Freddy sen gel orada. Tamam. O kapıyı kapalı tutacağım. Tamam, gitti.
Hemen birazcık konuşmadım. Çünkü dalmışım. Bazen böyle dalabiliyorum kendiliğimden. Arkadaşlar en sevdiğiniz FNAF oyunu hangisi? Yazar mısınız yorumlara? Benimki FNAF 2 ve FNAF 6, ikisini de çok seviyorum. Ama böyle FNAF 2 neden seviyorum? Golden Freddy, Puppet gibi animasyon. Hayır ya.
That's what you get for
Neyse, saçma sapan konuşuyor bir de. Ne kadar olmuş video? Evet, tamam. Arkadaşlar bu videodan da bu kadar olsun. Şuradan belki bir 50-20'de bir dakikaya dener miyiz? Dur, onu yapalım. Onu yapalım önce. Yani şöyle bir ısıtacak. Shadow Bonnie ne alaka? Ne oluyor? Şu anda ne oluyor? Az önce. Bu kadardı. Bu arada ofiste, şu ofise geçebiliriz. Bakın bu ofiste Bon Bon var. Gerçekten şirin bir karakter. Arkadaşlar bu kadar olsun videodan da. Uzamasını istemiyorum. Çok sıkıcı oluyor yoksa. Ben şimdi kaydı durdurayım. Ondan sonra editleri yapayım. Bunun devamı da artık diğer challenge yazdıklarımızda da gelsin bence. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve bye bye.